yirmi dört Eylül bin dokuz yüz yirmi bir Franklin Boullun'un Yeni Türkiye'nin yöneticileriyle görüşmesi. Büyük taarruzun başarıyla tamamlanmasından birkaç gün sonra Türk ordusu İzmir'e girdi. Ancak Çanakkale Boğazı'nın iki yakasında Mondros Mütarekesi sonrası oluşturulan tarafsız bölgedeki İngiliz kuvvetleri olası bir saldırıya karşı hazırlık yapıyordu. İngiliz kuvvetlerinin komutanı General Harrington tarafsız bölgeyi hızla silahlandırıyor, Ajax zırhlısı ilk takviye birliklerini Çanakkale'de karaya çıkartıyordu. Tam bu sırada Fransızlar Türklerle savaşmayacaklarını açıkladılar. Marmara'nın doğu bölümünde ise Türk askeri sahile yaklaşmış, İstanbul kapılarına dayanmıştı. Böylesine kritik bir ortamda Fransa'nın en ünlü siyaset adamlarından Franklin Bouillon bir Fransız savaş gemisiyle İzmir'e geldi ve Mustafa Kemal Paşa ile yirmi sekiz Eylül'de görüştü. Bu görüşmede Başbakan Rauf Bey ve Dışişleri Bakanı Yusuf Kemal Bey de hazır bulundular. Görüşmenin başında Bouillon'un Mustafa Kemal Paşa'ya yaptığı müracaatın Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetine yapılmış gibi kabul edileceği kararlaştırıldı ve müzakerelere öyle başlandı. Çünkü Bouillon da İzmir'e gelişinin İtalya ve İngiltere hükümetlerinin onaylarıyla olduğunu söylemişti.